Yeni bir Farming Simülatör 20 videosu karşınızdayım arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte yağmur yağıyor. Yağmur yağdığı için yulafları biçer döverle biçemediğimiz için sizlerle birlikte, yani bir saniye önce yarım kalan lafı tamamlayayım. Sizlerle birlikte bugün saman yapacağız. Yani saman balyası. Samanımız hiç yok. Yulaf ekeyim dedim. Yulafın kendisini atlara veririz dedim. Samanı dedim şey yaparız. Neydi onun adı? Saman balyası. Geçmiş olsun. İpin ucunu kaçırdık. Saman balyası yaparız dedim. O da yağmur yağınca olmadı, yattı. 2 ya da 3 sıra böyle yapmayı düşünüyorum. Ekipman eksikliğimiz var bir de. Namlu yapıcımız yok. Onu da alırız ama. Tır aldım bu arada. Bu bizim 200 ton hatırlarsanız 200 ton soya fasulyemiz vardı. Onu da biçer döver almayı planlıyorduk. İşler böyle sarpa sarınca onunla tır aldım. Şey için, dolly bağlantılar için. Mesela standların hepsini en büyüklerinden aldım. Dolly ile uğraşmamamız için, yani daha doğrusu. Dolly bağlantılar için değil de. Biz böyle bir sıraya gittik. Gerisini bu gitsin. Bir de arkasından balyaya giderim. Bugün inşallah. Bu ne lan? He. Ama ne zaman çıkarmışım? Ne bu niye gitmiyor? Bugün gideceklerim mi? Şöyle çok fazla yapmayacağım. Şeyi çevirecek kadar. Hayvanları çevirecek kadar yani. 2 ona 2 ona 4 tane falan yapacağım. Videoyu çok çok kısa tutacağım. Bu arada özür dilerim. 2 haftadır farming videosu hiç gelmiyordu. Bir hafta hiçbir video gelmedi. Bir önceki hafta hatırlarsanız. Bir hafta hiçbir video atamadım. Yani okul olduğu için okula daha çok ilgi alaka göstermem gerekiyor. Haliyle video işlerini biraz başlıyoruz. Yani kusura bakmayın. Elimizden geleni yapıyoruz ama maalesef zaman sıkıntımız çok. Yani zamanı iyi değerlendiremiyoruz diyeyim.
Hayda, ben bunu nasıl unuttum ya? Ben bunu sıfırlayacaktım ha balya makinesine. Yeşil şey çim var diye sıfırlayacaktım. Nasıl unuttum hiç hatırlamıyorum. Neyse bak şimdi nasıl şekil yapıyorum ben. Eğer sona kadar bir şey olmazsa astır lan be. Olmadı. Gidek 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 gidek. Biraz daha gidek. Sen şu balyayı atacaksın mı? Arkadakini. Tarlanın ortasına kalacak şimdi ya. En gıcık aldığım şey. Hadi bakayım, ikisi de gitti. Geçmiş olsun. Son bir dur. Yine karman çorman oldu işler. Çok güzel. Yaradı yani. Ama neyse, hızlı balya atacağız şimdi. Daha orada Fendt bu yokuşu yiyemedi ya. Durun, hiç fazladan uğraşmaya gerek duymadan. Şu kalın sıraları alalım. Bir de şunun ortasını falan alırız. Zaten herhalde buraya 3 tane falan çıkartır ya. 3 ya da 4 tane. Bu sıra. Eğer 4 tane çıkartarsa hiç gerek kalmaz. 1. Bir tane de orada var, 2. 4-5 tane olsa yeter bize en fazla. Şu anda sadece göstermek için yapıyorum. Yani hem bir video çıksın diye, geç kaldık yine. Yani pazartesinin videosunu sağdan atıyoruz şu anda. Atacağız daha doğrusu, o da bir aksilik çıkmazsa. İnternet kesilmezse, elektrik kesilmezse. Şimdi öyle dediğim ya, elektrik kesilir, ben ne var ya. Sabaha kadar küfür ederim ya. Böyle der olurum öyle olursa.
Şu anda saat bakamıyoruz ama değil mi? Oyun odaklama modunda. Şu an saat 2'yi 5 geçiyor şu anda. Yani gece 2. Vallahi uykusuzluk <laughs> biraz var ama videoyu yetiştirmem lazım. Bu şey toparlama işi biraz uzun sürüyor. Yani bu aletlerin yerlerini ayarlama işi. Sonra atların günlük bakımları falan. Tabii ben bunu niye öyle yaptım? Şunu kapatacaktım. Neyse bu yukarı gitsin. Çünkü çok güzel bir planım var. Hadi bas biraz daha. Şimdi bir tane burada var. Başka var mı? Başka da yok gözükmüyor. Dur. Sen bas. Şurada bak bir tane vardı, onu al. Bir de en aşağıda var, onu da al. Şu ikiliyi de diğer arabaya çıkartacağım. İkiliye bak. Bunu direkt atların oraya götüreceğim. Ötekini ineklere götürürüm. Biraz farklı. Veya işte boşaltma süresi çok uzun veya dur, en mantıklı olanı yapacağım arkadaşlar. Bakın şimdi. En mantıklı olanı yapacağım. %100 mantıklı olanı. Seyredin. Bu arada trafiği kapattım. Hem FPS düşüşü sağlıyor hem de yolda bana mani oluyor. Sinir etti. Yani yola çıkıyorum. Mahsul satacağım. Yola çıkıyorum. Çıkar çıkmaz araba lan. Çıkar çıkmaz araba dedim. Arabasına da başlarım şimdi. Trafiği kapattım o yüzden. Hadi lan. Ben çıldırtmak için olmuş sanki ya. Çık geri. Şu anda en mantıklı olanı yaptım. Çünkü traktörden çok daha seri bu. Tır. 70 ile gidiyor abi. Traktör galiba en son 65 mi? Böyle bir şey. Yani en fazlayı söyledim. 50 ya da 50 ya da 60 traktör. Yani 10 hız sana ne kazandıracak derseniz bence çok çok bir şey kazandırır. Yani açık ara fark kazandırır. Benim tahminimce. Şurada bir yerde mi? O iki balya.
Mükemmelsin. Hatta şöyle bu gidebilirsin bu şekilde. Ağaca falan vurmadan gidebilirse tabii. Biz de o sırada bakalım. Bunun maksimum 80'miş bakın arkadaşlar. Ben daha 70'i gördüm en fazla. Yani çok daha uzun yol gitmedim. Bir yerden bir yere su taşımaktan falan işte. Bu arada bu araba kaza yaptı %90. Hayret lan. Bu da o tepeye atladı. Bakın yani 70-80 mi? Ne yaptım ben öyle? Bu tır almam benim çok işime yaradı şu anda. Daha güzel bir şekilde fark ettim. Serilik konusunda. Şöyle biraz daha ileri. Lastik dönmüyor sandım. Yani lastik yerde sürünüyor ya arkadaşlar. Lastik de yerde sürünüyor sandım harbiden. 4 8 ton. 8 ton olmuş mu acaba bir saniye? Yani bir balya 4 ton olduğundan dolayı söyledim. Aynen 8 ton olmuş. Öteki boşalmış komple. 8. Şurada bir yerde bir tane daha 8 olsa 8, 16, 24. 2400 ton. Yani pardon 25 ton. 25 ton falan gerekiyor. Burası 5 ton olur. 5 veya 4. Şöyle bir bu tarafımız olmaz mı? Ben burayı alırım. Kaç ton var? Biraz daha şekil durması için dedim ama kaçırdım. Neyse ben onu aldım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi videomuzun sonuna geldik. Bu arada size kısaca atların isimlerini göstereyim. Ondan önce bir saniye. Paşa, Derviş, Kızgın. Atların isimleri komple değişti çünkü. Işık, Apollo. Şu Apollo'ya biraz bozuldum. Bir tanrı ismiydi galiba sanırsam. Önceden inandıkları. Çuval. Çuval ne alaka abi? Çuval'a ilk başta çok güldük. Uzun bir de sihirbaz.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi videomuzun sonuna geldik. Like atıp yorum atıp abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.